Biz bu portreyi genel olarak eskizini çizdikten sonra eğer karikatür bile yapmak istiyor iseniz arkadaşlar bunu hemen bakın şu uçlarla veya çini mürekkebi fırçalarla yapılır. Yaptığım şeyi burada hemen bakın iki dakikada ben karikatür ama bunun açılı yüzeyini kullanmak şartıyla bak hemen bakın bulacağım yerleri buradan perçem bakın perçemleri iki dakikada sonra geliyorum. Yani siz portre çizimlerinizde de böyle düşünmeniz lazım. İşte e, evet geldim. Genel hatlarını bulduktan sonra bakın bunu ben biraz istersem stilize etmek istiyorsam daha karikatürize nedir? Genel hatlarını bak burayı buldum. Hemen genel yapısını buluyorum. Yine tekrar bakın çeviriyorum. Aynen. Kaşların durumunu bulduktan sonra burun geldim. Buradan geliyor. Bak hemen şuradaki şu kısımları geldim. Buradan bakın şu şuradan gelen kısım şurayı şuradan geldi burası. Şuralarda hareket üst tarafı hafif taslak halinde neydi biz? Kenara doğru gelmiş gibi ağızı bulacaktık. Geldi, geldi. Bakın buralarda mimik. Ben geldim. Şimdi bunun yüzünü böyle buralardan hafif çıkıntılı yaparak stilizasyon yapabilirsin. Geldi şuralarda kaş, göz, buralardan geldim, geldi. Hemen aynı şekilde geliyor. Buraları sonra tekrar biz stilizasyonla sulu boya yaparken onları rengini verebiliriz. Geldi. Boyun hemen buradan geçtiğinde nedir bak ben önceden bulduğum yerleri bakın grafiksel olarak döndüm. Tekrar buradan gelen yeri çeviriyorum, çevirdim, çevirdim. Tekrar şurada bak bir kırılma varsa yakada, lakos bir yaka giydiyse nedir? Şuradan geçti. Omuzlar artık serbest olarak hemen buluyorum. Burası kol geldi. Bak hemen buradan aynı volanlar geçti. Lakost'un alta geçen hemen burada bir işareti. Şuralarda yine kaşesi gibi değil mi? Bunun burada hafif bakın hissiyet. Şu çizgiler işte bunlar hepsi grafiksel anlatım.
Anlatabildim mi arkadaşlar? Geldi yine bakın. Eğer sadece bunu karikatür olarak düşünmeyin. Siz desen olarak çizerken de aynı şeyleri yapın demiyor muyduk biz? Bunu istiyoruz biz hemen stilizasyonla. Eğer bu insanın tipi demiştim bakın. Şurada hemen bir sakal gibi tarzını yapıyorum. Genç bir şekilde oradan stilize ediyorum. Gözleri mavi bu insanın. Daha sonra hemen bak arka background'ı sonra yaparım demiştim sizlere ben, değil mi? Aynen hemen şunu biraz şunu bırakıyorum. Geldi. Burası ufuktan köprüyü yapıyorum. Köprünün hani oralarında İstanbul Belediyesi'nin Galata Köprüsü'nün üzerinde merdivenlerle çıkılan yer vardı ya. Şunlar ise arkadaşlar düşünün, buralar hafif belirgin değil. Yine tekrar ne yapıyorum? Buralarda korkuluklar. Belki bunun burada hemen bir bayrak asılı. İstanbul'u ben resmediyorsam yine hemen bir vapur. Bakın buralarda dalgalar dalgalar geldi. Vapuru kadrajda ufuk çizgimden buradan gördüğü için şurada bak İstanbul Deniz İşletmelerinin hemen bir amblemi yok mudur? Vardır. Sonra <coughs> pardon. Tekrar şuralarına yazı. Vapurlarımızda bizim şuralarda şeritler oluyor. Çok detayına girmeden. Artı geldim burada ön planda ne vardı? Hemen Galata Kulesi. Bakın kuleler kuleler geçti. Galata Kulesi'nin tepesindeki kısım hafif. Daha sonra bakın hiç şeye kalmadan şehri resmediyorum. Arkadaki silüet. Neydi burası? Karaköy'ün üst tarafları diyelim. Hemen bunun arkasında sinagog. Evet, sinagogun resmi. Şuralardan background dediğimiz kısım. Buraya geçtim. Hemen ne demiştim ben? Belki burada cami yoktur İstanbul'la ilgili. Ama bu çocuk İstanbul'a gelmiş turist. İstanbul'u anımsaması için hemen İstanbul'un böyle bak burada da var bir kubbe yıldızları. Burada silüet. Ve ne demiştim biraz önce sabahtan anlatırken? Martılarımız gittikçe küçülüyor. Böyle uçmuşlar. Tekrar daha küçükleri uzaklarda var. Hemen şuradan küçük küçük nedir bunlar? Bulutlarımız. İşte deniz, iskele, belki burada hemen yine iskelem bitiyor. Şurada hemen bakın mantar gibi hemen açılmış zincirler yok mu e, denizin kenarında? Bak o kenarı hemen benimsetiyorum. Anlatabildim mi dostlar? Okey. Yani eğer bir karikatür bile çiziyorsanız bunu hemen renklendirmeniz iki dakika anca sürer hemen kişiyi renklendirmek için. Anlatabildim mi? Okey.
Şimdi ise biz bunu bir renklendirelim. Ne yapıyorum? İlk önce <clears throat> ten rengimiz neydi arkadaşlar? Buradan bakın toprak sarısını aldım. Toprak sarısını aldıktan sonra ama bazen eğimli kullanmam lazım. Çok az. Gerçi bu çini mürekkebi değil. Kaligrafik uçla yaptığım için boyayı dağıtabilir. Hemen nedir? Işığı o taraftan aldıysa veya bu çocuk sarışındı diyelim. Bak hemen saçlarıyla başlıyorum. Geliyorum, buldum. Bu taraflarda daha koyu. Bakın aynen sabahtan anlattığım gibi küçük küçük açarak bu saçları ışığa doğru bak. Okey. Bazı yerlerine sonra onu koyular koyabilirim. Bakın tekrar geldim. Renklendirdim. Bunun saçları sarıysa birazcık kaşlarında da vardır. Öyle değil mi? Evet. Sonra hemen renklendiriyor. Rengimi yine tekrar açıyorum bakın. Hemen koyu olan taraflardan ten rengine yakın. Aldım. Gözleri hemen bıraktım. Burada kısım, buralarında ışık vardır diyorum. Gördüğünüz gibi çok fazla bir zamanımızı almaz dostlar. Hemen aldım. Kulak tekrar küpesi. Buradan bakın. Gölgeli alanlarını size portrede anlattığım gibi ilk önce gölgeli alan yüzeyleri koyulaştırıyorum. Tamam mı dostlar? Evet, daha sonra buradan geldi bakın. Geçiyor, geçti. Şimdi gözümüzün bu kenarlarında gölgeli alanlar. Hemen şuradan açıyorum. Geldi. Halbuki sulu boya çok tatlı değil mi Ercan?
Evet.
Yani bu kadar basit. Alıyorsun, durma böyle. Tıkır tıkır elimi dokunmuyorum. Arkadan biraz sonra background'u falan yapacağım. Yaptım. Ama hemen burada ne? Bak burada da kolları var. Evet, okey. Şimdi geldi. Arka tarafa geçiyorum ben. Deniz. Denizi resmedeceğim. Çeviriyorum arkadaşlar. Aldım. Burası deniz değil miydi arkadaşlar? Köprünün buraya kadar al, dalgalı yüzey değil miydi? Burası da deniz değil miydi? Şuralarda bitiyor. Evet, bakın köpükler. Yani buralarda bitiyor işte, köprünün de buralara kadar geliyor. Bakın hemen denizi resmettik. Artı gökyüzünü resmedeceğiz. Geldim, giriyorum. Girdi. Evet, geçiyor. Bak. Evet. Hemen geldi buralardan bulutlar alıyorum. Tıkır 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 tıkır. beş dakikada hemen bak Arka kalanlarda. Ne oldu dostlar? Yine göçürdünüz mü yere? Evet. <laughs> Evet, martılar, ama buraya geldim. Hemen bulutlarım. Burada ön plana çıkarmam için hemen gökyüzünden bakın çok basit, krokisel olarak geldim, ne yapıyorum? Bizim buradaki Galata Kulemiz kahverengi, mavi karışımı, hemen kirli renkler, arka background. Işık ne taraftan geliyordu? Bu taraftan buldum. Geldim hemen renklendiriyorum. Açıyorum. Evet, hemen arkadaki binaları bak silüet halinde yapıyorum. Daha olmadı. Buradaki bulutu yüzünü açıyorum.